Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Craft of Şarkı onun gibi bir hayatta kalma oyunuyla beraberiz. Ay, yukarıda medeniyet var, bak burada köprü yapmışlar. Terk edilmiş ya da sağlam bilmiyorum. Ben neredeyim diyor şu anda. O kadar bilmiyorum. Ama yukarıda medeniyet var. Topla hemen. Baltayı hangi ara buldun ya? Bir etrafı keşfetseydik önce dayı. Ekstra dedi bir şeyler kuracağız ama. Bizim şey seçeneğimiz var mı ki ya?
More wood builds a powerful tribe.
Tamam. Daha bir iki dakika ya, bir şeye bakacağım ya. Hay senin engeline şu bağla tut bari ya. Ya arkadaş bir dur ben bakayım şu dil seçeneklerine ya. Tutamadım. Buraya bir şey yaptıracak dedim.
Hungry army is weak army.
Bir rahat bıraktı, ben şunlara bakayım dil seçeneğine. Hadi gözünü yağını yediğim hadi. Ha, et almış, işlemişiz hatta. Şurada inek vardı, geçtik. Güzel. Oo, daha aslan değil mi lan bu? En büyük hataları bu iştik. Neyse, biraz sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Oo, güzel. Ben kendime koloni adam buldum şu anda. Hepsi de kadın mıdır? Bakamadım da tüh. Oğlum madem buraya çökeceğiz niye aşağı yer kurdurturdun bize? Tövbe yarabbim tövbe ya.
Shoot!